Merhabalar. Bugünkü dersimizde Paint ile yılbaşı kartı uygulaması yapacağız. Bu uygulama yaparken Paint programındaki bazı noktalarda değinmek istiyorum. Başlat çalıştır, yani Windows tuşuyla beraber R'ye bastığımız zaman MS Paint yazdığınızda tamama basarsanız Paint programı direkt açılır. Şimdi bu bizim çalıştığımız kağıt boyutumuz, tuval boyutumuz. Bunu biraz şu şekilde bilgisayar ekranına göre büyütebilirsiniz ki resmin daha kaliteli olması açısından büyütmenize fayda var. Daha sonra boyayarak başlayalım. Birinci renk, ilk tıkladığımız renk, ikinci renk, iki tane renk olan yerde yine bahsedeceğim. İkinci rengi ifade ediyor. Birinci rengim siyahken renkle dolduru aldım. Tıkladığım zaman ekran şu şekilde sayfamız boyandı. Daha sonra sayfayı ortadan, yani ortanın biraz daha aşağısına ikiye bölmek istiyorum. Düz çizgiyi aldım. Beyaz renkle alıyorum. Şu şekilde bir düz çizgi çekiyorum. Çizgi çekerken dikkat edin. Eğer küçük küçük bir boşluk bırakır iseniz renkli dolduru aldığımızda beyaz rengi seçtiğinizde tıkladığınızda her yeri boyarsınız. Bu kapalı alanların içerisini doldurmak için kullanılan bir araç bu. Eğer bu şekilde bir hata da değil de artık açıklık bıraktığınızda bu şekilde olduğunu gördüğünüzde çizdiğiniz resim ya da aldığınız resmin ya da bu şekilde çizginin tam olarak kapanıp kapanmadığından emin olun. Bakın yaklaştırıyorum. Şuradaki çizgime yaklaştırıyorum. Şuradaki boşluk bilerek bıraktım ben. Bunu isterseniz direkt kalemle kapatabilirsiniz veya çizginin devamı olduğu için çizgiyle kapatıyorum. Şu şekilde uzattım. Şu anda her yeri kapanmış gözüküyor. Bazen gözükse bile fark edemeyebiliyoruz. Tekrar deneyelim. Şu şekilde bakın. Şimdi alt taraf boyandı. Daha sonra fırçalardan sprey boyayı alıyorum. Boyutunu en kalın yapıyorum. Yine birinci rengim beyaz. Şu şekilde sprey boyayı kullanarak şu şekilde bir kar efekti veriyoruz. Daha da değişik mesela şuraya küçük küçük yıldızlar atabiliriz. Tamamen buradaki hayal gücünüze kalmış. İsterseniz renklerini değiştirebilirsiniz. Şu şekilde rengarenk bir şey olması açısından. Nesne seçiliyken dikkat edin, tıkladığınız zaman renk o rengi alır.
İşte ne bileyim mesela şurada göstereyim. Daire çizelim. Normalde çember çizer. İkinci renk yok şu anda. Ama siz şuradan doldurdan düz renk dediğiniz zaman ikinci renk çalışmaya, işlemeye başlar. Bakın çember rengi birinci renk, ikinci renk de iç rengi oluyor. Dolayısıyla ben iç rengi de çember rengini de beyaz seçersem ikisini de şu şekilde, yani şuradan tıkladım mesela şu renk, iç rengi bu şekilde değiştirebilirim. Ama ben beyaz kalsın istiyorum. Şöyle küçük küçük daireler bu şekilde çizdim. Bundan sonraki aşamada alt tarafa bir kardan adam yapalım. İstersek çizebiliriz, istersek de ben internetten hazır alacağım. Hem daha hızlı olmak adına hem de bir resim üzerine oynama yapalım. Görseller. Bakın bu tür çalışmalarda çizim ya da direkt boyama kısmından alırsanız renksiz bir şekilde alıp istediğiniz gibi boyayabilirsiniz. Tabi resminizde birazcık kaliteli olsun alacağınız. Yani 574'e 766 çözünürlüğümüz kaliteli denebilir bizim şu andaki çalışmamız için. Çünkü çok boyutta çalışmıyoruz zaten. Resmi kopyala. Paint açtım. Yapıştır dedim. Zaten gördüğünüz gibi ekranı kapladı. Küçültüyorum biraz. Bu şekilde. Aşağıya bıraktım. Şimdi buradaki fonumuz beyaz olduğu için aşağıda sıkıntı yok. Yalnız yukarı siyah olduğu için burada bir sıkıntı var. Dolayısıyla artık onay verdikten sonra buraya birlikte yapıştığı için normal kağıdı bir düz bir zemin üzerine yapıştırır gibi yapıştığı için şimdi bunu buradaki beyaz alanı siyaha dönüştüreceğiz. O yüzden fırçalardan birinci fırçayı alalım. Siyah rengi alalım. Şuraya şu şekilde şu kardan adamı kendi siyahlığıyla birleştiriyorum. Bir de şu fırçadan itibaren birleştiriyorum siyahlı. Bakın diğer taraflar zaten bölünen bir yer yok. Kesilen bir yer yok. Dolayısıyla şurayı alttan ve üstten ayırdım. Bakalım boyayınca olacak mı? Renkle doldur alıyorum. Evet. Şu şekilde. Burayı tekrar ne yapacağım? Tekrar püskürtmemi alıp beyaz renk yapıp şu şekilde isterseniz biraz da buraya yıldız koyardığınız zaman resim oraya sanki çizilmiş gibi olacaktır. Veya ne yapılabilir? Bu fırçayı fırçaya geçtiğinizde biraz daha kalın fırça alıp rengimizi siyah yapalım. Şuradaki kardan adamın çizgilerini tabii çok kalın oldu. CTRL Z ile geri aldım. Şunun üstünden bir daha gidebilirsiniz. Tabii fare kullanımınızın iyi olması lazım. Şu şekilde.
Tekrar üstünden gidebilirsiniz. Biraz daha belirgin olsun isterseniz. Edebilirsiniz. Zaten çok sıkıntı değildi aslında. Daha sonra mesela boya kovasıyla boyayalım buraları, burnunu. Kalitesi düşük resimlerde şu, bakın şurada görmüş olduğunuz boyarken bakın her yerini beyaz yapmıyor farkındaysanız. Bu düşük kaliteli resimlerde daha fazla oluyor. Daha zor boyanıyor. Beyazların geçişinden olabilir ya da ne bileyim oradaki rengin geçişinden olabilir. Eğer bu yetersiz geliyorsa mecburen fırçalardan birini alıp bununla boyamanız lazım. Tabii bu zaman bu da kolay bir beceri değil. Birazcık sizi zorlayacaktır ama resim yapmaktan zevk alıyorsanız tabii bununla uğraşabilirsiniz. Ben yine boya kovasından devam edeyim. Mesela şapkasını boyayalım. Şöyle. Bu şekilde. Fırçayı boyayalım. Fırçanın arasında şerit. Bakın gördüğünüz gibi her yeri rahat boyayamıyorum. Ki kaliteli bir resim olduğu halde belki benim bilmediğim bir özellik vardır. Şu şekilde tıkladım. Yine şurada bir şey göstermek istiyorum. Mesela başka bir renk. Tıklayalım. Bakın görmüş olduğunuz gibi her yeri boyadı. Bunun sebebi de yine şuradan göstereyim. Şuradaki açıklık. Bu açıklığı kapatır isek göstermek adına siyah renk. Şuradaki açıklık. Kapadık. Bakalım tekrar. Kapatmışız. Tekrar boya kovasını aldım. Şu şekilde tıkladığımda sadece orayı boyadığını görüyorsunuz. Ama şu an tabii beyaz kalmasını istiyorum. Siyah rengi aldım. Fırçalardan boyutumu biraz da arttırdım. Şuradaki gözleri birazcık daha koyulaştıralım. Şuraya şöyle düğmeler atalım. Atkıyı boyayalım. Bu şekilde. Şöyle ne olsun? Mavi olsun. Tıkladık. Bu da tamam. Bunun dışında yine benzer olacak ama onu da yapalım. Yine internetten yılbaşı ağacı diyelim. Buradaki püf noktayı az önce söyledim. Çizim ya da boyama. Şu şekilde boyamadan alırsanız kendiniz istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Mesela şu ağacı alalım. Sağ tuş resmi kopyala. Paint açıyorum. CTRL V olabilir ya da yapıştır diyebilirsiniz. Şuradan küçültüyorum.
Tuval boyutumuz bizim büyümüş. Onu küçültelim yine tekrar. %100'ü çalışırken. Ne yapalım? Bunun da yine etrafını ayıralım. Hemen fırça. Siyah renk. Yine bakın şuradan siyaha değdiği yer. Şu şekilde aldım. Boyadığımız zaman zaten şu şekilde bu etrafındaki şey gidecektir. Yine fırçalardan püskürtme. Beyaz renk. Şöyle oraya beyaz renk serpiştirdik. Püskürtme aracıyla. Tabi aynı olması için yine şuralara birazcık yıldız atalım. Zaten şuradaki yıldız da bütünlük sağlamış olacak. Birkaç da daire attık mı? Evet, oraya adapte olacak resmimiz. Boya kovasını alıp çamımızı boyayalım. İçindekileri şöyle renklendirelim. Bu şekilde. Altları şöyle boyadım. Şu ağacın gövdesini şu şekilde yaptım. Ne yapabiliriz? Başka yazı yazalım. Şu aracımızı kullanalım. Hoş geldin 2016 şeklinde yazımızı da yazdık. Şöyle tab tuşuna basıp birazcık ortalayalım. Yazıyı seçip daha sonra resmimize göre birazcık küçük kaldı. Büyütelim. Sığmadı noktalarda şöyle 48 olsun. Yazıdan çıkmadan tüm ayarlarımızı yapmamız lazım. Eğer rengi mesela kırmızı olsun. Yazı tipi şu olabilir. Evet, şu anda gayet fena durmadı. Evet, bu kadar değişiklik yeter. Tamam. Bir son olarak birkaç da yine püskürtme kabıyla rastgele renkler savuşturalım şu şekilde. Resmimizin üstüne sanki üstüne sim atıyor gibi bu şekilde çalışmamızı sonlandırdık. Daha sonra çalışmamızı dosya kaydet diyebilirsiniz. Direkt farklı kaydette PNG formatı. Zaten o kaydettiğimizde de PNG formatı gerçi. İşte masa üstüne yılbaşı kartı diyelim. Kaydet diyelim. Şu şekilde çalışmamızı resim olarak karşımıza gelecektir. Paint'i kullanarak bu şekilde bir çalışma yaptık. Burada tabii farklı olarak kendiniz de çizimler ilave edebilirsiniz. Veya yine internetten farklı çalışmalar alıp veya boyamalar alıp kendiniz boyayabilirsiniz. Bu derslik bu kadar bir çalışmaydı. Görüşmek üzere.